Kamuran Bey, bu yaptığın ne adına ne de Allah'ın sana verdiği cana yakışıyor.
Neyin yakışıp yakışmayacağını ben sana mı soracağım? İmam efendi. Cevap versin imam! Neyin yakışıp yakışmayacağını ben sana mı soracağım? Ne yapıyorsun sen ha? Ne yapıyorsun? Çekilin lan! Karışmayın! Ne yaptığını zannediyorsun? Ulan hepiniz benim elime bakıyorsunuz be. Ekmek yediğiniz ele nankörlük mü yapacaksınız? He? Beyinizim lan ben sizin.
Bey olmak zordur evlat. Bey olmak adaletli olmaktır. İnsaflı olmaktır, vicdanlı olmaktır, merhametli olmaktır, insan olmaktır. Ama görüyorum ki bunların hiçbirinin zerresi sende yok. Hiç nefesini de boşuna tüketip de beyim diye gürleme.
Ne diyorsun sen ya? Benden korkmuyor musun hiç?
Ben sadece Allah'tan, onun şerrinden, adaletinden korkarım evladım.
Ya yürü git işine. Hepiniz bunun hesabını vereceksiniz. Hepiniz!
Hadi gelin şöyle oturun. Otur kızım.
Ben şu köylüleri evlerine yollayayım bir. Artık evinize gidin. Allah hepinizden razı olsun. Hadi bakalım, hadi.
Durun! Kiminizin kalbini kırdım. Kiminizle kavga ettim. Kiminize küstüm. Bağırdım. Ben böyleyim işte. Ne yapayım? Ama siz nasıl yüreğiniz var gösterdiniz. Bana da kızıma da sahip çıktınız.
Bizim için kendinizi yaktınız. Allah sizden razı olsun.
Senin canın sağ olsun Razcana. Komşu komşuya bugünün de lazım.
Biz komşuyuz. Her zaman yanındayız.